Allah Azze ve Celle insanları kıyamet gününde insanların dünyada yaptıkları her bir amel için söyledikleri her bir sözden dolayı onları mutlaka ama mutlaka hesaba çekecek ve o insanların iyi olsun veya kötü olsun yaptıklarının mutlaka ama mutlaka karşılığını onlara ya ecir ve de mükafat olarak verecek ya da onlara ceza olarak verecektir kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle ve Subhanehu Teala insanları kıyamet gününde hesaba çekerken o insanların hesaba çekildiği anda Allah özellikle de kafirlerin ve de münafıkların birer tane de yanlarında şahitlerinin olacağını bizlere haber veriyor kıymetli kardeşlerim. Bakın bu konu ile alakalı Allah Azze ve Celle Nisa suresinin 41. ayeti kerimesinde bizlere şöyle haber vermekte. O gün her ümmetten bir şahit getirdiğimizde ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem seni de onların üzerine şahit olarak getirdiğimizde onların hali nice olur demekte kıymetli kardeşlerim. Yani Allah Azze ve Celle ve Subhanahu ve Teala kıyamet günü hangi kavme hangi peygamberi göndermişse Allah o kavimlerin üzerine o gönderdiği peygamberleri şahit olarak çağıracaktır. Allah Azze ve Celle peygamberlerine soracak. Siz bu kavme benim vahyimi, benim emrimi, benim dinimi tebliğ ettiniz mi? Anlattınız mı? Açıkladınız mı diye Allah soracak. Sonra Allah Azze ve Celle o kavimlere soracak. Siz peygamberlerin çağrısına ne diye cevap verdiniz? Yani peygamberlerin sizi Allah'a, kitaba, dine davet ettiği o çağrıya nasıl icabet ettiniz? Ne dediniz? Semi'ne ve ata'ne deyip ona itaat edip tabi mi oldunuz? Yoksa kulaklarınızı tıkadınız, o peygamberin davetini görmezlikten ve de duymazlıktan yaşayıp yokmuş gibi mi saydınız diyecek tabiri caizse kıymetli kardeşlerim. İşte Allah Azze ve Celle ayetin devamında her ümmetten bir şahit getirdiği zaman bu ümmetin üzerine de Allah Azze ve Celle Nebi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı şahit olarak getirecek. Aynen Allah Azze ve Celle bu ümmete benim kitabıma karşı, benim dinime karşı, benim peygamberime karşı, emirlerime ve de hükümlerime karşı tavrınız ne oldu? Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen bu kavme sana bildirdiğim vahyi anlattın mı?
Tebliğ ettin mi? Davet ettin mi? Sen benden aldığın vahyi, helalları, haramları bu kavme öğrettin mi diyecek kıymetli kardeşlerim. Şüphesiz ki her şeyden haberdar olan Allah, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın da davetinden haberdardı. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında sayıları milyonları bulan o sahabelere kıymetli kardeşlerim, veda hutbesini okudu, okudu, okudu. En sonunda şu sözü söyledi Allah Resulü. Size Allah'ın dinini tebliğ ettim mi? Allah'ın vahyini size ulaştırdım mı? Allah'ın helallarını ve de haramlarını o konuda sizi bilgilendirdim mi? Kavim davet ettin. Sen Allah'ın dinini bize davet ettin dercesine Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi doğruladılar. Allah Resulü sahabenin doğrulamasıyla şehadet parmağını gök semaya doğru kaldırarak Allahümme feşebbih, Allahümme feşebbih, Allahümme feşebbih. Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab. Ben bunlara Allah'ın dinini anlattım, helalları anlattım, vahiy anlattım, ne yapmaları gerektiğini anlattım. Bunlar da doğruladılar. Sen buna şahit ol ya Rab deyip onların söylediklerini Allah Azze ve Celle'yi şahit tutarak doğruladı kıymetli kardeşlerim. Ama insanların Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şahitliğinden sonra insan artık kendi nefsine bir şahit olacak kıymetli kardeşlerim. Yani Allah genel olarak kavimleri, ümmetleri hesaba çektiği gibi birebir olarak da insanları hesaba çekecek. İşte o zaman insan artık kendi nefsinin şahidi olacak kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle Kıyamet suresinin 14. ayeti kerimesinde bizlere şöyle bir haber veriyor. İşte o gün kıyamette artık insan kendi nefsinin şahididir. Yani Allah Azze ve Celle soracak, insan kendisi cevaplayacak kıymetli kardeşlerim. Bakın insanın kendi nefsine şahitliği nasıl olacak? Bakın Allah Azze ve Celle Fussilet suresinin 19. ayeti kerimesinde bizlere şöyle haber veriyor. Artık o gün, yani kıyamet günü Allah'ın düşmanı olan kafirler o gün cehenneme götürülürler ve hepsi bir arada olacaklar buyurmakta. Yani kıyamet günü kafirler ve de münafıklar, müşrikler hepsi bir arada olacak. Yani cehennemi hak edenler, cehennem ehli olanlar hepsi o gün Allah'ın huzurunda bir arada bir zümre olarak bulunacaklar demekte kıymetli kardeşlerim. Ve Allah Azze ve Celle bir sonraki ayette şöyle buyurmakta. Nihayet onlar oraya geldiklerinde, yani o cehenneme doğru gelip cehenneme yaklaştırdıklarında onların kulakları, gözleri, derileri yaptıklarını haber verecek ve onların aleyhinde şahitlik edecek demekte. İşte o gün Allah Azze ve Celle insanları hesaba çektiğinde, birazdan da değineceğiz hadislerde, insanların hesaba çekildiğinde bugün Allah'ın dinini yalanlayanlar, bugün peygamberin hadislerini yalanlayanlar, bugün dinden, İslam'dan, imandan uzak yaşayanlar, o gün Allah onları hesaba çektiğinde Allah'ın hesabından da razı olmayacaklar. İşte Allah Azze ve Celle onlar hakkında ne dedi? O gün insan ancak kendi nefsi ona şahitlik edecek. Yani kendi nefsi artık Allah'ın huzurunda doğruları ve de yanlışları söyleyecek kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle onlara kendi nefisleri, kendi organları Allah indinde şahitlik ettiği zaman, yani o kulaklar, haramı dinleyenler, haramları duyanlar, Allah'ın haramlarına kulaklarını açanlar, o kulaklar dile gelecek. Ya Rabbim bu kul haramları dinledi. Ya Rabbim bu kul haramlara kulaklarını açtı. Ya Rabbim helallara, vahye, hadise, sünnete tıkalı olan bu kulağını nefsinin arzu ve de isteklerini açtı diyecek kıymetli kardeşlerim. O gün gözler dile gelecek. Harama bakan o gözler, haramı takip eden o gözler dile gelecek. Ya Rabbim bu gözlerle bu kul haramlara baktı. Haram olanlara yöneldi. Haram olanları tuttu bu eller ya Rabbim. Bu ayaklar Allah'ın haram kıldığı mekanlara gitti. Allah'ın helal kıldığı mescitlere, ibadethanelere, kulluk yerlerine, ilim meclislerine gitmesi gerekirken haram olan yerlere koşarak gitti ya Rabbim diyerek o organlar Allah Azze ve Celle'nin katında dile gelecek kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle o organları dile getirip onlar dünyada yaptıklarını Allah'ın huzurunda itiraf edip o kulun ayıplarını, haramlarını, günahlarını itiraf ettiğinde onlar şöyle diyecek kıymetli kardeşlerim. O kul o derilerine, bakın organların yanı sıra deriler, yani insanın bedenindeki olan deri hangi yerde, hangi organda olursa olsun o deriler dile gelecek. Ve onlar derilerine diyecekler ki, niçin bizim aleyhimizde şahitlik ediyorsunuz? Niçin bizim aleyhimizde, benim aleyhimde dile gelip söylediğim yalanları, konuştuğum haramları, baktığım haramları, tuttuğum o haramları, Allah'ın haram kıldıklarını yaptıklarımı neden itiraf edip burada söylüyorsunuz? Kul derilerine öyle diyecek, organlarına. Hani beraber yapmıştık. Harama bakarken ey kalp sen zevk almıştın. Haramları konuşurken ey dil sen zevk almıştın. Haramı tutarken, tokalaşırken, malı çalarken sen zevk almıştın ey el.
Neden benim aleyhimde şahitlik ediyorsunuz? Ben sizi ateşten kurtarmak için çaba sarf ederken siz benim hakkımda, benim aleyhimde, benim suçlarımı, benim günahlarımı Allah'a arz mı ediyorsunuz? Onlar öyle diyecekler. Bakın onların üzerine o deriler diyecek ki kıymetli kardeşlerim, bugün her şeyi konuşturan Allah bizi de konuşturdu. Yani dünyada konuşturmadı. O eller, o deriler, o diller, o bedenler, o ayaklar zinaya, fahşaya, içkiye, kumara, yalana giderken konuşmayan o organlar, o deriler, bugün her şeyi konuşturan Allah bizi de konuşturdu. Biz de konuşmak zorundayız dedi diyecekler tabiri caizse kıymetli kardeşlerim. Bakın bu konu ile alakalı Ebu Musa radıyallahu anhudan, Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhudan, Enes bin Malik radıyallahu anhudan rivayet edilen hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabıyla beraber oturur. Oturdukları esnada Resulullah aleyhissalatü vesselam bir anda gülmeye başlar. Sahabelere döner der ki niçin güldüğümü biliyor musunuz? Sahabe der ki Allah ve Resulü en iyi bilendir. Niçin güldün ey Allah'ın Resulü? Allah Resulü aleyhissalatü vesselam devam eder. Kıyamet günü kulun Allah ile tartışmasına şaştım, buna güldüm der. Ve aleyhissalatü vesselam şöyle devam eder. Allah kıyamet günü kulun yaptığı o kötü olan amelleri ona gösterdiğinde o kul diyecek ki ya Rabbim ben bu amelleri yapmadım. Bunu yazan melek yanlış yazmış diyecek. Fesubhanallah. Dünyada yalanladığı gibi suçunu, günahını, yanlışını, ayıbını yalanlayıp inkar ettiği gibi Allah'ın katında da inkar edecek. Allah ona gösterecek. Meleklerin yazdığı o haramları, işledikleri o günahları, o suçları ona gösterdiğinde o kul diyecek ki ya Rabbim bu yazan melekler yanlış yazmış diyecekler. Zira ben bunları işlemedim ya Rabbim diyecek. Sonra Allah Azze ve Celle onlara diyecek ki bu melekler yanlış mı yazdı? Kabul etmiyor musun? Onlar diyecek ki hayır ya Rabbim bu melekler yanlış yazmışlar. Ben bunları yapmadım diyecekler. Sonra Allah Azze ve Celle onların ailelerini gösterecek. İşte ailen, eşin, çocukların, aile fertlerin bu haramları yaptığında seni doğrulamıyor. Bu amelleri işlediğini söylüyorlar. Allah'ın şahitliğini, meleklerin yazılarını kabul etmedin ama ailen, hanımın, evladın, çocukların Beraber yaptığınız o haramları, gittiğiniz haram ortamları, düğün salonlarını, çalgılarını, evlatların, çocukların dile gelip onlar itiraf ediyor. Bunlara ne diyeceksin? O kul diyecek ki ya Rabbim bunlar da yalan söylüyor. Ben onları yapmadım diyecek. Allah Azze ve Celle bu defa ona diyecek ki işte akrabaların, işte arkadaşların, beraber gittiğin o haramhanelerde, isyanhanelerde, haram ortamlarda yaptığın o necasetleri, o pislikleri bak arkadaşların söylüyor, bak akrabaların söylüyor. Bunlara ne diyeceksin? O kul diyecek ki ya Rabbim bunlar da yalan söylüyor. Ben bugün kendi nefsimden başka kimseyi şahit olarak istemiyorum diyecek. Ya Rabbim ben bana yeterim. Benim aleyhimde şahitlik yapacak olan bir tek kişiyi istemiyorum ya Rabbim diyecek. Bunun üzerine Allah öfkelenecek. Allah'ın ve de meleklerin şahitliği sana yetmez mi? Hadiste aleyhissalatü vesselam diyor Allah bunu 3 defa tekrar edecek. Allah ve de meleklerinin şahitliği sana yetmez mi? Allah ve de meleklerinin şahitliği sana yetmez mi? O kul diyecek ki nefsimi istiyorum ya Rabbim. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle onun ağzına gem vuracak, onu susturacak ve bu defa deminki ayette zikredildiği gibi onun gözleri, onun kulakları, onun ayakları, onun derileri işlediği günahları, haramları, isyanları dile getirip orada söylemeye başlayacak. Bunun üzerine o diyecek ki benim aleyhime neden şahitlik yapıyorsunuz? Defolun yanımdan, uzaklaşın yanımdan. Ey arkadaşlarım, ey akrabalarım, ey ailem. Bunları yaparken beni sakındırmadınız. Bana nasihat etmediniz, bana öğüt vermediniz, bana tepki vermediniz. Uzaklaşın yanımdan. Şimdi beni Allah'a şikayet ediyorsunuz. Oysa beraber çalıp oynarken mutluyduk. Haramları konuşurken memnunduk birbirlerimizden. Haram ortamlarda gülüp eğleniyorduk. Şimdi Allah'ın huzurunda beni mi sattınız? Uzaklaşın yanımdan deyip Allah Azze ve Celle'nin huzurundan onları kovacak kıymetli kardeşlerim. İşte o gün, bugün konuşmayan derilerimiz, organlarımız, hani o kimse görmüyor, kimse bilmiyor diye işlediğimiz günahlarımız var ya, işte hangi organımızla hangi haramları yapıyorsak Allah kıyamet günü bunu konuşturacak kıymetli kardeşlerim. O yüzden bizlere düşen organlarımıza sahip olabilmek, dillerimize, kulaklarımıza, gözlerimize, ellerimize, ayaklarımıza, cinsel uzuvlarımıza sahip olabilmek. Yoksa Allah'ın huzurunda bizi ifşa edecekler. Burada gizleyenler, ayıplarımızı örtenler orada ifşa edecekler kardeşlerim.